Yo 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 yo, selam YouTube. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün sizlerle ne mi yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle yeni karakter olan Stu'dan bahsedeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlerden kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce sizlerden like isteyeceğim. Arkadaşlar bu videoya sizlerden dokuz like istiyorum. dokuz like gelirse böyle yeni güncelleme ya da böyle teori, arkadaşlar bu tamamen bir teori şeydir. Teori videosudur. Yani bazıları gelir ama yani ben burada garanti geleceklerden bahsediyorum arkadaşlar. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açtıysanız uzatmadan videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar kardeşimin kanalı kardeşime kanal açtık. Onu da ekranın bak arkadaşlar şuraya görüyor musunuz bak. Bak em, gösteriyorum. Şurada arkadaşlar, şurada ya da şurada bir yerde çıkacak arkadaşlar. Ona gidip kardeşimin kanalıma kardeşimin kanalına abone olursanız çok ama çok seviniriz. Arkadaşlar şimdi sizlerden em, Stu, yeni karakter Stu ne karakteri? Bu karakter arkadaşlar Supercell'in güncellemesinde bu karakter arkadaşlar kupa yolu. Kupa yolunda size on bin kupaya ulaşanlara verilecek arkadaşlar. on bin kupa olanlar bu karaktere sahip olabilecek. Arkadaşlar karakter em, suikastçı, em, ne, hangi suikastçı? Egoist suikastçı mı? Yani öyle bir şey ama değişik değişik bir su, suikastçı karakteri arkadaşlar. Mesela Leon falan gibi. Leon ve benzeri. Yani arkadaşlar bu karakter em, ne zaman gelecek? Ve em, başka hangi yeni karakter güncellemeler gelecek oyuna, neler gelecek? Arkadaşlar öncelikle sizlerden şöyle, şöyle bir şey diyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesabım. Arkadaşlar bu arada kulübüme gelir misiniz? Yeni kulüp açtım.
Buraya gitmeyeceğim zaten. Çünkü buraya gidersem
Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz aileyiz. Ee, gelirseniz çok sevinirim arkadaşlar. on üç kişiyiz. Ve arkadaşlar çek, kulübümüzde arkadaşlar şöyle bir şeyimiz olacak.
bir şey.
Var.
Kulüpte arkadaşlar bir gün kıde, her hafta kıdemli üye şeyimiz olacak arkadaşlar.
Var.
Kıdemli üye çekilişimiz olacak. Mesela arkadaşlar her ben size eğer kulübüme katılırsanız diye, diyeceğim ki mesela herkesin kupası alın kupası alındı. Yarın mesela iki güne kadar, yarın sabaha kadar, yarın sabah saat bire kadar, öğlen bire kadar kim daha en fazla kupa kasarsa ona kıdemli, kıdemli diye hediyemiz olacak.
Ama acaba iyi niyetle mi?
Yani böyle değişik değişik turnuvalar falan olacak. Hatta ileride çekilişler de yapabilirim. Çok değişik.
Takasa geliyor bizde. Takas da şu şekilde arkadaşlar.
Şöyle.
Yanlış görmüyorsam altmış dört tane buğday istiyor. Ve karşılığında bana bir yumurta veriyor.
Arkadaşlar şöyle.
Ve bu ne yumurtası?
Arkadaşlar kusura bakmayın.
O önemli. Town Entity Herobrine Zombie.
Sizi de beklettim ama biraz.
Ha, Herobrine Zombie diyor. Evet, Herobrine Zombie'si veriyor bize de yumurta olarak.
Çünkü ee, programımdan dolayı.
Yani bunu ne diye veriyor anlamış değilim. Yani şimdi biz buna buğday getireceğiz.
Allah Allah.
Tamam. Bunu becerebiliriz. Bakalım buğdayımız var mı? Yok. dört tane var sadece.
Arkadaşlar bu sorunu bilen var mı?
Yani yaklaşık altmış tane daha bizim buğday toplamamız lazım ve bir tane mi veriyordu?
Arkadaşlar şöyle bir şey oluyor bende.
Evet, bir tane yumurta veriyor arkadaşlar.
Arkadaşlar B S'ye giriyorum, tamam mı?
Bir tane Herobrine Zombie'si için karşılık anlamış.
Oyuna giriyorum arkadaşlar.
Bu nereden buluyor şimdi bu yumurtayı?
Bir anda program donuyor arkadaşlar.
Sen benim düşmanım değilsen neyimsin? Yani Herobrine'in neyimsin daha doğrusu?
Hiçbir şekilde yürüyemiyorum.
Şimdi Herobrine'lerden neden neden onlara düşman?
Bunun çözümünü bilen varsa arkadaşlar bana lütfen ulaşsın.
Bunu öğrenmemiz lazım aslında arkadaşlar ama biz bu takası bir değerlendirelim. Yani altmış dört tane buğdayımızı getirelim buna bir şekilde ama e, tarım tarıma başlamamız lazım.
Şöyle Brawl T V
Evet, onun için arkadaşlar kesinlikle tarım yapmamız lazım ve e, o yüzden buradan hızlıca çıkıp bizim aslında eve gitmemiz lazım.
izleyelim dedim. Arkadaşlar bu karakter on bin kupada verilecek.
Şu e, ev değil mi? Mekana gitmemiz lazım arkadaşlar.
Dediğim gibi kupa yolu karakteri.
Bu mekanda zaten yağmuru da kapattım arkadaşlar.
Ve arkadaşlar gelelim şimdi de verilecek kostümler.
Şimdi tarım için bir alan düşünmem gerekiyor.
Oyuna yeni gelen kostümler.
Tarım için arkadaşlar aşırı yapmayacağım.
Bir P S G Mike arkadaşlar.
Hani kıracağım falan toplamayacağım.
Yani Paris Saint Germain Mike.
Direkt kendim bir tarıma başlayacağım ben.
Arkadaşlar bu, bu kostümü em, şey böyle etkinlik oluyor ya böyle.
Bol hani bol bol iskelet öldürerek zaten yetiştirebileceğim bir şey arkadaşlar. Zor bir şey değil. O yüzden şöyle içeri gireyim.
Etkinlikler olur. Onunla etkinlik etkinliği kazanırsanız alınacak.
Yaratıklarla saldıramadan falan. Şu alana bence
Ve alamayanlar için de yüz kırk dokuz elması dükkanda bir hafta sonra satılacak benim bildiğim.
falan da var burada. Tamam. Buna konabilirim işte.
Ondan sonra arkadaşlar Bekçi Bibi, yani Bibilante.
Hazırda şuradaki topraklarımız arkadaşlar ama tahtalardan arkadaşlar kendimize bir çapa yapalım.
Bekçi Bibi geliyor arkadaşlar. Bu kostüm kırk dokuz elmasa satılıyor yanlış bilmiyorsam.
Tamam.
kırk dokuz elmasa satılıyor arkadaşlar.
İnşallah bana yeter zaten. Şimdi bu içeriği arkadaşlar bu sayesinde çok güzel bir şekilde şey yapacağız.
Ve ondan sonra başka kimin kostümü vardı?
Şu tahtayı bir kırarsak buradan hem de bizim mekanın arkadaşlar sağını solunu güzelce e, temizlemiş oluyoruz bu vesileyle.
Şöyle arkadaşlar düşünüyorum da. Başka kimin kostümü e, şöyle düşünüyorum düşünüyorum.
Şimdi sekiz tane bizim e, seedimiz oldu arkadaşlar.
Hah, Stu'nun arkadaşlar.
on tane şu an seedimiz oldu.
Yeni karakter Stu'nun yeni karakter Stu'nun kostümü Süper Stu.
on tane seed'i arkadaşlar gelip buraya güzel bir şekilde şöyle tamam mı? Ekersek ve arkadaşlar bunları da bir güzel şu e, kemik tozlarıyla şöyle arkadaşlar e, yavaş yavaş büyütürsek bence çok güzel bir şekilde E, altmış dört tane buğdayımıza ulaşabiliriz diye düşünüyorum artık.
Arkadaşlar yani Stu on bin kupada olan bence herkes. Ama arkadaşlar Stu'nun ultisini ben çok beğenmedim. Ondan sonra Süper Stu gelecek. Onda da çok bir değişiklik olmayacak.
Şimdi bunları aşağı atacağız. Bunları buradan tamam.
otuz elmasa mı ne satılacak herhalde, ya da kırk el, otuz elmasa, otuz elmasa satılacak o da.
Güzel. Çok O yüzden kaç tane? on
Markette otuz elmasa alabileceğiniz bir kostüm.
Bizim bol bol sadece kemik tozu e, oluşturmamız lazım. Onu öğrendik arkadaşlar.
Yani arkadaşlar şöyle başka hangi kostümler vardı bilmiyorum, hatırlayamıyorum ama.
O yüzden ne yapacağız? O dungeon'daki arkadaşlar
Ee, ve arkadaşlar bu arada şimdi gelelim. Arkadaşlar YouTube'da ve TikTok'ta arkadaşlar birden fazla Stu ne zaman gelecek?
iskeletlerimiz var. Hatta bir iskelet spawner var. Onu
Stu bugün geliyor yayına.
tamam mı?
Stu bugün mü gelecek?
Dungeon'daki şu
Arkadaşlar Supercell sonunda açıkladı. yüzde yüz bilgi arkadaşlar.
bir şekilde kullanıp yararlanmamız lazım.
Bu bilgi teori değil arkadaşlar.
Hatta ben böyle gitmek diye uğraşıyorum arkadaşlar.
Bu, bu bilgilerin hiçbirisi teori değil.
Şuraya e, marker atayım ve bu markerın arkadaşlar üstüne ışınlanayım.
Arkadaşlar bu tamamen gerçek, Supercell kendisi yayınladı.
Tamamdır. Şimdi buradan yavaş yavaş arkadaşlar tekrardan aşağıya doğru şöyle inelim. Tamamdır.
Arkadaşlar bu tamamen Supercell kendisi yayınladı resmi sayfasında.
İndiğimizde bu ha, ben yanlış buldum. Attım.
Arkadaşlar Stu Power Play Ligi'nin Power Play Ligi'nin bitişinde gelecek.
Ha, iskeletlerin olduğu yer burasıydı arkadaşlar. Burayı açalım ve bu iskelet kardeşlerimizi arkadaşlar tek tek ha, iskelet kardeşlerimiz doğdular çok güzel bir şekilde.
Yani hemen size gösterelim.
Yalnız patlayan ok atıyor şu an bir tanesi.
Arkadaşlar Power Play Ligi bittiğinde, yani beş gün sonra.
O yüzden dikkat etmemiz lazım. Tamam, o öldü galiba. Şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar.
dört gün sonra herhalde.
Biraz aydınlatmam lazım burayı. O yüzden e, öbür taraflara koyduğum meşaleler veya e, buralardan alacağımız bir meşale şöyle tamamdır.
Nerede hemen? Şu şeyleri alalım. Power Play. beş gün on bir saat sonra yeni karakter Stu oyuna gelecek.
Şimdi ah, bak burada da bir tane var. Alalım.
Yani güncelleme gelecek arkadaşlar.
Güzel oldu. E, şimdi arkadaşlar kardeşlerimizi falan fırsatlar ama bizim iskeletleri halletmemiz lazım.
Arkadaşlar ve Power Play Ligi değişiyor arkadaşlar. Power Play Ligi'nde böyle kademeler olacak Brawl Pass'teki gibi.
Kapat abicim. Tamam. Şurayı aç abicim ve iskelet kardeşlerimizi güzel.
Mesela birinci seviye, ikinci seviye diye. Yani anlayacağınız Brawl Pass'e Brawl Pass gibi bir sistemi olacak.
Burada. Evet. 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 Çok güzel.
Power Play'de yani arkadaşlar.
Çok iyi. Hop creeper patlama.
Onda size böyle atıyorum ikinci seviye ol, birinci seviye yeni oldunuz.
Ben öldüreceğim onları. Patlama. Tamam.
Size iki yüz yıldız puanı, yani star point verecekler.
Kardeşlerimiz ama iyiler ha.
Verecekler.
Vallahi iyiler. Vuruyorlar yani.
Ve arkadaşlar Supercell çok iyi, herkesi şaşırtıyor.
Bayağı vuruyorlar. Harbiden vuruyorlar. Biraz kaçmamız lazım şuraya doğru. Biraz büyük etmemiz lazım. Şu fare arkadaşlar.
Bildiğiniz gibi herkes bir dahaki güncellemede Cat gelecek.
Şuraya indirelim. Tamam. Bir şey olsun ve şu iskeletlerin yanına tekrardan geri dönelim.
Yani kedi karakteri gelecek diye söyleniyordu. Ama arkadaşlar Supercell kedi karakterini Cat'i gene getirmedi.
Şunu da abi çok güzel. Arkadaşlar yapalım bak. Şurayı kapatalım abicim.
Supercell çok şaşırtıyor bizi.
Tamam mı? Patlatmalı geldi.
Bu sefer de Stu geldi.
Pat, patlamalı ok atan geldi. Ama o benim daha çok işime yarıyor ya.
Arkadaşlar bence Stu çok güzel bir karakter.
Sıkıntı yok. Çünkü craftinglere zarar verir daha çok.
Yani hemen on bin kupa değilsiniz, kasın bence.
Benden çok etrafa yayılır. Zarar verdiği için. Tamam, bunlar birbirine girdi arkadaşlar. Sıkıntı yok. Orada, orada bir şeyler oluyor ama Allah yandık.
Yani arkadaşlar güncelleme böyle olacak.
Vallahi yandık. Acayip bir geldi.
Eğer ben yanlış bilmiyorsam ve size yanlış bilgi aktarıyorsam herkesten şu an özür dilerim.
Bittik abi. Yok. Tamam.
Ama ben bunlar teori değil arkadaşlar.
Şimdi biz kemik alabildik mi elimizde?
Bu kostümler falan.
Sadece on tane mi ya? Vay anasını be. Şu kaçmış?
Yani arkadaşlar her türlü şey olabilir.
Tier one'mış. Güzel o ne çıkıyor? Evet. Blue Beetles'ın Pantolonu çıkıyor arkadaşlar.
Kaç dakika olmuş kayıt?
Bunun bize bundan fazla bir yararı var mı? Var. Tamam. O yüzden artık bunu takabiliriz. Şimdi bu yine çiçeklerimizi arkadaşlar, çiçeklerimizi almalıyız.
sekiz dakika. Ya şöyle on dakika falan, on dakikada falan bitiririz.
Çünkü bu iskelet kardeşlerimizden daha fazla eşyamız lazım.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Ölelim. Ölelim abi, ölelim. Tamam, sıkıntı yok. Tekrardan bizim şu mekana zaten e, şey yaparız, ışınlanırız.
Eksi on bir yedi adam. Oha.
Şuraya arkadaşlar. Evet, mekanımıza bir güzel ışınlanalım. Tamam. Şimdi burada yine tarım yapacağız. Ve hatta gitmişken keşke ekim yapsaydık.
Arkadaşlar o zaman ne yapsak?
Biz gelene kadar biraz büyüyen olurdu en azından. Şöyle arkadaşlar.
Şöyle bu map nasıl?
Tamam. Ee, bunları kemik tozuna çeviriyoruz ve bu kemik tozu sayesinde arkadaşlar bunları güzel şöyle tamam, evet, çok güzel.
Arkadaşlar bir, bir maç yapalım. Arkadaşlar Paris Mike gelecek oyuna.
Bu rengi çok seviyorum.
P S G şeyli olduğu gibi P S G Mike.
Yani tarlanın böyle gözükmesini bayılıyorum.
Arkadaşlar ama bu kostüm e, mücadeleyle mücadeleyle alamazsanız.
Şimdi bu tarladan şöyle topluyoruz. Kaç tane bloğumuz oldu?
Ama arkadaşlar size şöyle bir şey diyeyim.
yirmi altı tane oldu. Aa, daha otuz üç tane blok var.
Arkadaşlar Koç Mike'ın aynısı.
Burası biraz iyi olmadı.
Koç Mike'dan hiçbir fark yok.
Yani yol yapıyoruz bilmiyorum. Şunları o zaman bir ekelim abi.
Neyi?
E, P S G Mike'ın.
Tamam. Şimdi bu e, şeyleri
Bakabilir miyim lütfen?
E, hiçbir fark yok.
biraz daha
Atışları, ultisi.
tamam. Bunları da
Yani aynısı.
Şu an görebiliyor musun abi şu an?
Yani e, yok hayır abicim.
şöyle
yüz kırk dokuz elmas yani biraz pahalı değil mi Koç Mike'ın aynısı?
Ama Supercell gösterdi mi fotoğrafını?
Yani bence arkadaşlar mücadeleyi kaybederseniz ve mücadelede şöyle bir şey olacak.
şurada biraz daha bizim şeyimiz var mı diye bakıyorum da
Size iki hak verecekler herhalde. İki kez yenilme hakkınız.
şey kaldı. Ne kaldı biliyor musun?
İkinci kez yenildiğinizde tekrar bir hak alabiliyorsunuz.
Bloklarımızın evet, kafalarını takacağız ve iskeletlerin arasına girip onların hepsini harcayacağız arkadaşlar.
Ama otuz elmas karşılığında bir hak daha alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet, lütfen bunu yapacağız.
O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Artık karşımıza çıkan bütün iskeletleri öldürürüz diye düşünüyorum da spawner patlamış lan.
Daha fazla böyle güncelleme videosu istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
O zaman tek spawner var.
Hepinizi seviyorum.
Evet, spawner olmasını bekliyorum şu an abicim.
Bay bay. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Spawner olmasına burayı nasıl